Şimdi arkadaşlar şans eseri, ben normalde bugün bunu göreceğimizi bilmiyordum. Ama yolumuz Mehringdamm'a düştü ve Mehringdamm'da çok önemli bir yer var.
Neresi?
<laughs> Berlin'e gelen birinin gitmesi gereken yerlerden biri arkadaşlar.
Orası neresi arkadaşlar?
Mustafa''s Gemüse Kebap.
Evet ama ne yazık ki kapalıydı.
Mehringdamm kumunun dışında bulunuyor. Şöyle şuradaki yol işte. Ah göster. Şu yolun sonunda hostel yazan yerin.
Hostel var ya, bakın şurası.
hemen onun sağında böyle karavandan bozma, kamyonet arkasındaki şeyler gibi.
Karavandan bozma. Evet.
Konteynerler gibi düşünebilirsiniz.
Evet, ona denk geldik yani. Yol bizi oraya çıkardı.
Şimdi ben 2022'de Temmuz'a kadar
Evet.
buradaydım ve bu o zamanlar döner dürüm 6-6,5 civarında yiyorduk.
Evet.
Buraya geldik o gün arkadaşlar.
Hı hı.
Kazıklandık. Çünkü 8,40 arkadaşlar.
Ne kadar normali? 8,40'mış. Normali kaçtı?
6-6,5.
Al işte.
Burası 8,40.
Şu anda ne kadar peki?
Şu an muhtemelen 9 olmuştur.
Artmıştır.
Hatta 9'u.
Burada da döner price'ı
Burada döner price'den anlıyorsunuz enflasyonun nasıl olduğunu.
hep yükseliyor. Evet, gerçekten. Harbi onu anlaşılıyor. O 10 euro yapılacak galiba.
Merkez zamanı 3,5 euroydu. Şimdi Tuncay abi de 8,5 euro.
Harbiden. Evet.
Et dürüm.
Ki Tuncay abi de pahalı aslında.
Evet.
Normalde başka yerlerde 7-7,5. Ama burada mesela 6 Burası 7-8 olmuştur.
Şey var oğlum, köşedeki dönercide 5 euro.
Ya onlar ne satıyor bilmiyorum ben açıkçası. Neyse biz nereye gidiyoruz şimdi ona bir bakalım.
Şimdi